Evet, öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Ve şunu çok samimi bir şekilde ifade etmem gerekiyor. Karşımızdaki takım genç, dinamik, özellikle kontratak oyununu çok iyi oynayabilen ve oynadığı oyunun karşılığını alamayıp belki de hani puan cetveline baktığımız zaman çok altlarda olmasına rağmen yapmış olduğumuz analizlerde şunu gördük. Belki oynadığı 13-14 tane maçın kazanamadığı 5-6 tanesini çok rahatlıkla kazanabileceği pozisyonları üretmiş ama maalesef kaybetmiş bir takım. Dolayısıyla Adanaspor'un şu andaki ligdeki konumuyla değerlendirmek bence yanlış olur. Böyle bir maç oynadık ki bugün çıkardığı kadro da özellikle kontratak oyununa daha uygun bir kadroydu. Yapmak istediklerini tabii az çok tahmin edebiliyorum. İyi kapandılar. İyi kapanırken tabii oyunu da iyi soğuttular. Her maçta olduğu gibi. Biz daha fazla üretmeliydik. Özellikle tabii Marka, Oğulcan ön ikilisine oyunu kenarlara alıp daha fazla top getirmeliydik. Bunu yapamadık. Ama hafta boyunca çalıştığımız korner, duran top organizasyonlarından birisiyle golü bulduk. İkinci yarının tabii aslında bizim için ben daha kolay geçeceğini devre arasında oyuncularımıza söyledim. Çünkü ilk yarıdaki anlayışından daha farklı bir Adanaspor olabileceğini tahmin ettim. Aslında ikinci golü daha erken bulabilirdik. Golü bulduktan sonra hele çok daha net pozisyonlarımız oldu. Rakibi çok eksik yakaladık. Hızlı hücumlarla daha net pozisyon üretip gol sayımızı arttırmalıydık. Bunu yapamadık, beceremedik. Ama net pozisyonda ürettik. Bunu da çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Sonuç itibariyle zaman zaman istediklerimizi yaptığımız, zaman zaman tıkandığımız bir maç oynadık. Hakikaten bu maçlar kolay maçlar olmuyor. Ki karşımızdaki takım da öyle kolay kolay yenildi mi, işte farklı yenildiği maçlarda oldu ama işte iyi takımlara karşı da deplasmanda iyi maçlar oynamış bir takım. İşin şu tarafından baktığımızda bir karşılaşmayı da daha 3 puanla geçip hedefimize sağlam adımlarla ilerlemenin keyfini yaşıyoruz. Artı bugün cuma, hafta sonu inşallah Kocaeli Sporlar için inşallah keyifli geçer.
Bu maçı tabii bir şekilde geride bırakıp eksikleriyle, hatalarıyla ki bunu da itiraf etmeliyim. Yine çok basit pas hataları, top kayıpları. Neredeyse rakibin top kazanmasına izin vermedik yani. Sen hiç zahmet etme, biz sana veririz anlayışıyla birçok top kaybı yaptık. Rakibin tehlike oluşturduğu pozisyonlara baktığımız zaman da hep bizim verdiğimiz paslarla pozisyon bulmuşlar. Bu bizim için tabii sıkıntılı bir durum. Aslında sezon başından beri süregelen bir sıkıntı. Maalesef bunun önüne geçemedik. Eksikliklerimizin farkındayız. Zaman zaman iyi oynamadığımızı da biliyoruz ama şunu da söylemek lazım. Biz mükemmel bir takım değiliz. Eksikliklerimiz var. Yapamadıklarımız var. Çalışıyoruz, çabalıyoruz. Daha toparlamak istediğimiz şeyler var. İnşallah şöyle devre arasına kadar ligin zirvesinden düşmeden bu işi tamamlayabilirsek ara transfer dönemine kadar orada tabii bazı takviyeler yapmamız gerekecek. Şimdi artık bu maçı bir kenara bırakıp Malatyaspor maçına hazırlanma, 2 gün izinliyiz. Pazartesi günü antrenmanlarımız başlayacak. Ve sonra yine zorlu bir periyot bizi bekliyor. İnşallah dediğimiz gibi aldık 3 puanı, artık Malatya maçını düşünebiliriz. Yapabiliriz. Bir oyuncularımızın sakatlığı olanlar var. Sıkıntısı olanlar var. Dolayısıyla onları bir gözlemleyip pazartesi salı günü oyuncularımızın durumuna göre o günkü maçta ve sonrasıyla alakalı da yani bize ne katkı sağlayacak, bizi ne güçlendirecek, ne rahatlatacaksa öyle bir kadro çıkaracağız yani. Bu. Şunu çok açık söylemek istiyorum ki hiçbir hoca oyuncusuna pozisyonu yakalayıp oradan devam edip atak üretecekse oğlum durun, atağa çıkmayın, rakibin işini kolaylaştırın demez. Yani biz de zaman zaman bu gibi pozisyonlarda yan taraftan işte oyuncularımızı öne doğru ittirmeye çalışıyoruz. Tabii bu aslında futbol bir takım oyunu. Burada gerideki oyuncularımızın yan pas yapması sadece kendi eksikliklerinden kaynaklanan bir durum değil.
İşte öndeki hareketlilik, doğru konumlanma, doğru pozisyon alma, boşa çıkma. Yani orada bir eksiklik varsa oyuncu risk almak istemiyor. Ne yapıyor? Garanti oynuyor. Ki bu birçok takımın yaptığı da aslında işte burası tıkandıysa orada risk almaktansa diğer tarafa oyunu çabuk çevirip oradan bir boşluk yakalamak. Ha, bazen fazla oluyor. Biz de sinirleniyoruz ama yapacak bir şey yok. Yani bunu hiçbir hoca istemez. Şöyle tabii biz özellikle her maçı oynamaya çıkıyoruz. Kazanmaya çıkıyoruz. Ve özellikle iç saha maçlarında tabii oyuncularımızdan şunu istiyoruz. Maçın başında işte baskılı başlayalım. Özellikle bu baskıyla rakibin özgüvenini aşağıya çekelim. Taraftarımızın desteğiyle daha üretken bir tablo ortaya koyalım. Yani bütün maçlarla alakalı bunu söyleyemeyiz tabii. Oyuna iyi başladığımız maçlarımız da oldu. Pozisyon bulduğumuz maçlarımız da oldu ama yani şöyle bir tabloyla karşılaşıyoruz maalesef. Yani buraya gelen hemen hemen bence birçok takım şu şeyi, görüntüyü ortaya koyuyor. İşte tamamen 11 kişiyle savunma yapan, kontratak oyunuyla işte bize gol bulmaya çalışan ve bunun yanında da tabii oyunun temposunu düşürmek için futbol dışı birçok argümanı da kullanan bir şey görüyoruz, tablo görüyoruz. Daha fazlasını üretmek için antrenmanlarda çalışıyoruz. Ama zaman zaman tabii oyunun başında olmasa da sonrasında skoru buluyoruz. Bizim bu konuda biraz daha üretken olmamız lazım yani. Aslında hani şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ki lider takımın daha fazla oyun içerisinde oyunu tutup daha ofansif organizasyonları net bir şekilde yapması lazım. Bu bazı maçlarda oldu. Rakip açıldıktan sonra daha net oldu bugün mesela. 2-0'dan sonra çok net pozisyonlarımız da vardı. Daha ürettiğimiz pozisyonlar da vardı. Çalışacağız. Çalışacağız yani, bu bizi de rahatsız ediyor tabii. Burada Marcao'yu özellikle çağırmamızın sebebi Fatih'e önlem almaktı aslında. Yani Fatih'in orada rahat vurmasını engellemekti. Yani o şeydir, spontane gelişmiş bir olaydır yani. Tabii pozisyonu tam böyle şey önde yok muydu, var mıydı onu da kestiremiyorum şimdi. İlk devrenin sonuna herhangi bir hani böyle ağır şey olmadan 6 dakika eklenmesi de futbolda ender görülen bir olaydır. Yani maç sonunda oyuncu değişiklikleriyle beraber buna şahit oluyorduk ama yani ilk devrenin sonunda böyle bir olaya ben de uzun zamandır şahit olmuyorum.
Doğru, daha fazla bence uzatması lazımdı. Daha fazla uzatması lazım. Bir pozisyon zaten 1,5 dakikadan fazla durdu. Yani bu konuda aslında biz şey yapmadık, yani böyle bir plan içerisinde olmadık. Yani bunu ben çok da doğru bulmuyorum. Yani bu şekilde devam edeceğiz. Ya şöyle, biz tabii işte bugün Ahmet cezalıydı. Marka kadroya girdi. Şu anda şeyiz yani dışarıda hiçbir oyuncumuz yok yani. Ben herhalde bir 4-5 haftadan beri ya da belki 8 hafta, tam sayısını bilmiyorum. Kadro açıklamıyorum zaten. Yani oyuncu sayımız böyle kıt kanaat yetiyor kadroyu tamamlamaya. Ama yani kupa tabii farklı bir kulvar. Biraz daha ilerlemek, burada taraftarımıza daha böyle iyi takımları izlettirmek, Süper Lig takımlarını izlettirmek, Süper Lig takımıyla oynayıp senenin bir şekilde provasını da yapmak bizim için önemli, önemli. Orada tabii o dengeyi gün itibariyle pozisyonumuz nedir, oyuncu kadromuzun şeyi nedir, sağlık durumu, fiziksel ve zihinsel durumu nasıl olacak? Ama kupada da gidebildiğimiz yere kadar devam etmek isteyeceğiz. Teşekkür ederim.